Herkese merhaba, ben Luxe Optik'ten İlkay Devekse. Bugün renkli lens kullanarak nasıl doğal bir görünüm elde edebileceğimizi konuşacağız. Birçok kişi renkli lens kullanırken etkileyici bir bakış elde etmek ister. Fakat aynı zamanda doğal bir görüntüden de ödün vermek istemez. Peki renkli lens takarken yapay bir görüntüden nasıl kaçınılır? Güncel öneriler ve ipuçlarıyla ten renginiz, göz renginiz ve kullanım amacınız doğrultusunda nasıl doğal bir görünüm sağlayabileceğinizi adım adım ele alacağız. Öncelikle göz renginize yakın tonlar seçebilirsiniz. Mesela koyu kahverengi gözler için bal tonları ya da açık gözler için yeşil daha doğal duracaktır. Hafif haril lensler tercih edebilirsiniz. Böylece lens gözle uyumlu hale gelir, doğal bir geçiş sağlar. Düşük opaklıkta lensler kullanabilirsiniz. Lensin göz renginizle karışması doğal bir etki yaratacaktır. Cilt tonunuzu göz önünde lütfen bulundurun. Buğday tenler için ela, açık tenler için gri mavi, esmerler için ise yeşil tonları önerilir. Reçeteye uygun lensler kullanın. Lensin çapı ve eğrilik ölçüsü doğru olmalı, aksi takdirde rahatsızlık verebilir. Makyajı lütfen abartmayalım. Lensin doğal görünümünü bozmamak için mat tonlarda makyaj yapabilirsiniz. Işık koşullarına göre seçim yapın. Açık renkli lensler gün ışığında daha belirgin olabilir. Akşam ise koyu tonlar daha doğal görünecektir. Doğal görünüm sağlayan lensler hangileri? Gelin hep beraber bakalım. Labella Milano, Magic Grey ve Cappuccino tonları doğal ve şık bir görünüm sağlar. Iconic Beauty, geçişli yapısıyla doğal kontrast oluşturur. Ela Mor, Amor Green ve Sepia tonları gözde yokmuş hissi verir. Fresh Look Color Blends, Pure Hazel ve Grey doğal iris dokusunu taklit eder. Makyajda dikkat etmemiz gereken bazı noktalar. Açık renk lensle ağır makyajdan kaçının. Kaş ve kirpiklerde doğal tonlar kullanmaya özen gösterin. İnce eyeliner gözleri doğal şekilde vurgulayacaktır. Doğal görünüm için doğru lens ve doğru makyajı bulmak çok önemli. Luxe Optik'in doğal görünümlü lenslerini lensfiyat nokta com üzerinden güvenle satın alabilir, şıklığınızı tamamlayabilirsiniz. Unutmayın, doğallık doğru seçimle başlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda bulunan Instagram adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.